En küçük değer olması için diklik olması gerekir biliyorsunuz. Mesela K E şurayı dik ve K B'nin şuraya dik olarak düşünürsek efendim e zaten burası yüz yirmi ise hani buranın da yüz yirmi olması için şuraya ne kalacak arkadaşlar? Yani şurası bir otuz altmış doksan üçgeni olacak. Dolayısıyla e, altmışın karşısı üç ise e, otuzun karşısı ne olur? Kök üç olur. doksanın karşısı iki kök üç olur. Böylece bu ikisinin toplamı da üç kök üç olur arkadaşlar. Yani K'ya üç K şeklinde. E, eşkenar dörtgen olduğu için bura dört K oldu. Yani şu kelebeği görüyorsunuz arkadaşlar. İşimiz bitti. Benzerlik oranı dört, bire dört olduğu için e, burası şurası üç ise e, bu da onun dört katı, yani on iki olacak. Burası bir defa diktir. Hemen bakınca Öklit göze çarpıyor zaten. H kare eşittir P çarpı K formülünü hatırladınız. E, yani H kare eşittir bir çarpı dokuzdan H eşittir üç. Şurası üç çıkıyor. Nereyi soruyormuş bu bize? Ha, D K. E, zaten şu parça da şu parçaya eşit olduğu için şuraya da x diyebilirim ben. Ve iş biter. Şurada Pisagor'dan gördüğünüz gibi x kare eşittir üçün karesi artı birin karesinden x eşittir karekök on bulunur arkadaşlar. Buralar üçe üç olur. Hatta şurası altı ise bu da altı değil mi? Yani şu altı olur. Paralel kenarın alanı için bize ne lazım? Taban çarpı yükseklik lazım arkadaşlar. Ee, zaten şu da dik aynı zamanda. Dolayısıyla şuradan bir dikme indirelim. Evet, şurada altıydı değil mi? Ha, bakın arkadaşlar bir otuz altmış doksan üçgeni çıkmış şurada. Burası altı, burası on iki. Şu D A F üçgeni otuz altmış doksan üçgeni olmuş. Yani şurası otuz derece. E, dolayısıyla Şurada altmış derece. Yani bize şu yükseklik lazımdı. Ee, otuzun karşısı üç, altmışın karşısı üç kök üç olacak. E o zaman paralel kenarımızın alanı da altı çarpı üç kök üçten on sekiz kök üç olarak bulunacak arkadaşlar. Buraya K dersek burası üç K olacak. Küçüğünün alanı on iki birim kare ise A B C'de büyüğünün alanı. Hatırlarsanız alanlar oranı benzerlik oranının karesine eşitti. Dikkat ederseniz küçük bölü büyük şeklinde yazdım ben. O zaman bir bölü üçün karesi yani bir bölü dokuz olacak. E, dolayısıyla buradan alan eşittir dokuz çarpı on ikiden yüz sekiz birim kare olarak bulunur arkadaşlar. Üçgenin yüksekliği lazım değil mi? Şu yükseklik lazım. Bak çok güzel bir soru. Bunu görene kadar yalnız. Fark ettiniz mi bilmem ama şu eşkenar dörtgen ya B, E, B, D, E, F. Bu eşkenar dörtgenin şu köşegenini çizdim. Köşegen aynı zamanda hani açıortay oluyordu arkadaşlar. Açıortayımızın özelliği vardı. Açıortaydan kenarlara dikmeler inersek şöyle o dikmeler ne oluyordu? Birbirine eşit oluyordu. Yani bura on sa burada on olur. Dolayısıyla sarı bölgenin alanı on sekiz çarpı on bölü ikiden doksan olarak bulunur arkadaşlar. Alanı alana böleriz. Şimdi bunun alanı santimetreye çevirelim isterseniz. altı virgül iki altı yüz yirmi santimetre çarpı şurası beş yüz kırk santimetre. E, taban alanımız bu. Bunu bizim eşkenar dörtgenin alanına e, bölelim. on çarpı yirmi bölü ikidir arkadaşlar. Dolayısıyla şu sıfırlar gitti. Şu ikiler gitti. altmış iki çarpı elli dört sonu sekiz ile bitecek arkadaşlar. Demek ki üç bin üç yüz kırk sekiz tane e, parkeye ihtiyaç varmış. E, yüz yirmi derece ise yüz yirmi derece. Değil mi? Karşılıklı açılar eşit ya. E, şu da eşkenar dörtgen olduğuna göre arkadaşlar burası yüz elli ise bunun tamamının yüz elli olması gerekiyor. Yani şurası da otuz derece.
Sonra e, bu eşkenar dörtgen olduğuna göre bakın şu ve şu birbirine eşit. E, öbürü de eşkenar dörtgen. O zaman bu B C de onlara eşit. Yani şu üçgenimiz de şey oldu. E, ikizkenar üçgen oldu. Hatta burası yüz elli derece ise bu paralel kenara göre burası da otuz oluyordu değil mi? Yani bu açı otuz artı alfa ise ikizkenar üçgen olduğu için bu açı da otuz artı alfa oldu. Bu üçgenin iç açılar toplamından otuz artı alfa, otuz artı alfa ve otuz. Bunları toplayınca doksan artı iki alfa eşittir yüz seksenden alfa eşittir kırk beş derece olarak bulunur arkadaşlar. Şu ikisi birbirine eşitmiş arkadaşlar. Bu ikisi birbirine eşit olduğuna göre diğer köşegeni çizsek köşegenler birbirini dik olarak ortalıyordu değil mi arkadaşlar? Şurası dik ve orta nokta. Yani şu parça şu parçaya eşit. Yani ben buna K dersem bu da K. Madem ki şu eşit ve şu da dik, o zaman şu büyük üçgen ikizkenar üçgen oldu mu arkadaşlar? Bakın hem dik hem kenar ortay. O zaman bura iki K ise burada iki K oldu. Ve karşımıza gördüğünüz gibi bir e, şey çıktı. otuz altmış doksan üçgeni çıktı. Bakın şu üçgeni çiziyorum. Şu oluşturduğumuz üçgen otuz altmış doksan üçgeni çıktı. Hatta şuradan daha rahat görünüyor. Bakın iki K'ya K. O zaman şurası hani otuz derece olur. E, bu açı ortay olduğu için bu da otuz olur. Dolayısıyla alfaya da altmış derece kalır arkadaşlar. Alfa, alfa, alfa dersem eşkenar dörtgen olduğu için şurası da üç alfa oldu mu? Karşılıklı açılar eşit. E, şunla şu eş üçgen olduğuna göre şurası da mecburen yüz kırk olacak arkadaşlar. Ha, yani nereye getirdik soruyu? Şu içeride bir dörtgen var bakın. A, E, C, F. İç açılar toplamı üç yüz altmış olmalı. Yani üç alfa burada, alfa burada ne yaptı? dört alfa. E, artı şu ikisi iki yüz seksen eşittir üç yüz altmış. Buradan dört alfa eşittir seksen, alfa eşittir yirmi derece olarak bulduk arkadaşlar. A B C neresi? Şurası. Burayı soruyormuş. E, o zaman şurası yirmi derece bulundu ya, hani bununla bunun toplamı şurayı vermeli. Demek ki buraya da yüz yirmi derece kalıyor. Ben buraya alfa desem bu da alfa olur.
Eşkenar dörtgen olduğuna göre zaten burası da hani iki alfayı iki alfa olur. Ve biter. Niye? Şu üçgene bakın arkadaşlar. İki iç açının toplamı bir dış açıyı verecek ki hani şu alfa ile şu iki alfanın toplamı üç alfa eşittir şurayı verecek. E, dolayısıyla alfa buradan yirmi iki bulunacak. Alfa yirmi iki ise iki alfa kırk dört, yani şurası seksen sekiz yapar. Bize sorduğu yerde hani U kuralından yüz seksen eksi seksen sekizden de ne olacak? doksan iki mi yapacak arkadaşlar? doksan iki derece yapacak. Evet. Bir eşkenar dörtgen verilmiş. X de bize sorulmuş. Hadi buna siz bakın bakayım bir. Bir tane de siz çözün bakayım hadi. Duyuyorsunuz değil mi beni?
Evet hocam.
Hadi bakın bakalım. Kalemlerinizi oynatın. X uzunluğu soruluyor.
I don't know.
Evet.
Heh. Evet. altmış dereceyi gördünüz. Aferin. Neden altmış dereceyi gördünüz? Çünkü yukarısı değil mi? Yukarısı on altı, on altı, on altı olacak. Yani eşkenar dörtgen olduğuna göre şurası eşkenar üçgen altmış derece. E bura altmış ise o zaman köşegen açıortay olduğu için bunlar da altmışar derece olacak. Yani şurası altmış derece diyorsunuz. Ve arkadaşımız şekli çizdi. otuz altmış doksan üçgeni var burada. E bura on altı ise şu sekiz. otuzun karşısı yani x de ne oldu? dört oldu. Geçiyorum.
Ben yaptım hocam.
Aferin Ali. Kalem yok tabi, mouse'la çizmeye çalışıyorsun değil mi? Neyle çiziyorsun?
Yok hocam, ben tabletten giriyorum.
Heh, tamam.
Rahat çizdim yani. Şu şey çok kalındı kalem. Onu nereden incelteceğimi bilemedim de.
Ha,
Sonra s- şey direkt metin yazdım. altmış doksan falan.
anladım. Devam edelim biraz daha bakalım. Bu ne diyormuş? Eşkenar dörtgen. A C'nin karesi artı köşegenlerin kareler toplamını istemiş arkadaşlar. Köşegenlerin karelerinin toplamını istemiş. E, bu herhalde şeyden gelecek bunlar. Pisagor'dan mı gelecek acaba? Hani x, x, şurası y, y. E, Pisagor'a göre x kare artı y kare eşittir on altıdır değil mi? Bize sorduğu yere bakın. A C'nin karesi iki x'in karesi nedir? dört x kare artı B D'nin karesi yani iki y'nin karesi dört y kare. E, kolaymış arkadaşlar. Bunu soruyormuş bakın.
Hı, evet.
O zaman yani bunun dört katını soruyormuş. O zaman cevap altmış dört olacak.